Hadi kaçıyorum ben eve.
İyi hadi. Bir şey diyor mu?
Yok ama... Kardeşim sen kendine dikkat et, o bana yeter ya.
Oğlum korkma lan, bir şey olmaz bana.
Ya korktuğumdan değil de oğlum, ne bileyim bu herif bunun altında kalmaz etmez ya.
Oğlum sen olsan ağzını açabilir mi? O utancından var ya kimseye bir şey söyleyemez.
Bence de öyle de onun bir de suratının son hali gözümün önünden gitmiyor ya.
İyi hadi görüşürüz.
Rüyanın gelmesine ne kadar var sence?
Vallahi telefonda hemen gelirim dedi. Gelir neredeyse. Şişt. Ne oluyor?
Polisler geldi.
Eyvahlar olsun, basıldık.
Anne. Annem, aşkım. Yok bir şey, yok bir şey. Korkacak bir şey yok bebeğim. Sen beni burada bekle, tamam.
Efendim bir basın açıklaması yapacak mısınız acaba?
Çelebi Bey, eşinizi bu evde olduğu doğru mu? Çelebi Bey, eşinizi bu evde
Efendim, bir basın açıklaması yapacak mısınız acaba?
Arkadaşlar, lütfen kameraları kapatın. Kızım içeride. Eşimin rencide olmasını istemiyorum.
Efendim,
Burası.
Lütfen,
Lütfen, lütfen. Sakin Bey, yavaş. Arkadaşlar yavaş. Lütfen, sakin olun.
Arkadaşlar açılın. Açılın lütfen.
Sakin olun.
Açılın arkadaşlar, açılın lütfen. Geri çekilin.
Cemre Kayabeyli bu evde mi oturuyor? Siz nasıl oluyorsunuz acaba?
Cemre Hanım burada mı acaba?
Cemre Hanım'la bir ilişkiniz mi var?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Yok öyle bir şey tabii ki.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız?
O zaman bu evde ne işiniz var Cemre Hanım? Burada ne yapıyorsunuz?
Neden buradasınız peki efendim? Efendim bir açıklama yapar mısınız?
Bütün bunlar senin oyunun değil mi?
Kızımı getir.
Öyle mi? Vermiyorum. Vermiyorum. Sen babasıysan ben de annesiyim. Vermiyorum.
Cemre Hanım, ben icra memuru Ayşe Deniz Meram. Eşinizin başvurusu sonucunda aile mahkemesi tarafından akıl ve ruh sağlığı...
Hanımefendi, benim akıl sağlığım yerinde, deli değilim.
Elimizde aile mahkemesinin kararı var. Tedbiren kızınızın sizinle kalmamasına karar verilmiş.
Vermiyorum kızımı. Vermiyorum. Benim kızım, annesiyim, vermiyorum.
Lütfen kızınızı babasına getirir misiniz? Karar böyle.
Nasıl karar böyle ya? Ha? İş kadına ya da mazluma gelince bu kararlar nasıl böyle hızlı alınıyor?
Çocuğu getirin.
Getirmiyorum ya. Getirmiyorum. Gider misiniz?
Anne ne oluyor?
Bir şey olmuyor.
Kızım evimize geliyor.
Tatlım, bir şey olmuyor.
Ben annemle kalacağım.
Tamam aşkım.
Güneşciğim, anne iyileştiği zaman istediğinde bizi gelip görebilir.
Yapma.
Şimdi polis amcaların, ablanın söylediği gibi benimle gelmen gerekiyor. Doğru olanı da bu.
Yapma, bunu yapma.
Ben annemle kalacağım.
Tamam aşkım, tamam.
Bir anneye nasıl böyle bir şey yapabiliyorsunuz ya? Yapmayın be.
Hiç utanmıyorsun değil mi?
Uygunsuz yaşayan ben değilim Cemre.
Ben de uykusuz yaşıyorum.
İstersen Güneş'in yanında bunları konuşmayalım. Hadi kızım.
Anne bırakma beni.
Tamam, tamam aşkım, bırakmıyorum seni, tamam.
Lütfen zorluk çıkarmayın. Çocuğu verin gidelim.
Vermiyorum. Annesiyim ben, vermiyorum. Gider misiniz lütfen?
Cemre Hanım bizi güç kullanmak zorunda bırakmayın.
Ne kullanacaksanız kullanın. Tamam, gider misiniz?
Cemre Hanım lütfen çocuğu bırakın.
Vermiyorum.
Ne yapıyorsun ya? Dokunma. Dokunma. Annesiyim diyor, vermeyeceğim diyor, tamam mı?
Alın hemen şunu.
Ne demek alın şunu ya? Annesi vermiyorum diyor çocuğu.
Götürün.
Bırak nereye gidiyorsun? Bırak beni ya, bırak. Ozan. Bırak. Güçlüden değil ya, hakkından yana. Hakkından. Bırak.
Ozan.
Hakkını yana.
Ozan. Ozan.
Ya bırak, tamam bırak. Anne bir şey yok, bir şey yok.
Aşkım tamam. Aşkım.
Binerim ben. Binerim ben.
Şimdi mutlu musun? Etrafındakilerin felaketi oluyorsun. Kızımız dahil. Güneşi bir daha görmemek için elinden geleni yapıyorsun.
Anne.
Aşkım.
Bırak gideyim.
Seni alacağım. Tamam. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Tamam, seni alacağım. Seni. Aşkım seni alacağım. Tamam.
Seni alacağım, tamam. Cemre Kayabeyli bu evde mi yaşıyor?
Allah onu bildiği gibi yapsın. Kaç kere dedim oğluma gönder şu kadını evden dedim. Yedi oğlumun başını sonunda, yedi oğlumun başını sonunda.
Çocuk neden sorulara cevap vermiyorsun?
Üzülme bir tanem. Ben değil. Polisler annende kalmanı doğru buldu. Bu senin iyiliğin için.
Geç kaldın. Güneşi götürdü.
Özür dilerim, yetişemedim. Özür dilerim. Yetişemedim. Özür dilerim.
Özür dilerim. Ozan'la ilişkin varmış gibi gösterdi. Bitti. <laughs> Bitti. Her şey bitti.
Bitmedi.
Her şey bitti.
Bitmedi. Yeni başlıyoruz. Yeni başlıyoruz. Alacağız güneşi.
<laughs> Nasıl?
Alacağız.
Nasıl? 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 Nasıl?
Bir yolunu bulacağız. Bulacağız bir yolunu. Bulacağız Cemre.
Böyle. Cemre. Böyle. Böyle bulacağız, el ele bulacağız. Artık yalnız değilsin. Cemre, artık yalnız değilsin. Yalnız değilsin artık, değilsin. Değilsin.